Merhaba, ben Tolga Tekin, 46 yaşındayım, oyuncuyum, devlet tiyatrosu sanatçısıyım. Aynı zamanda dizilerde ve filmlerde oyuncu olarak yer alıyorum. Nereden denk geldim? Ben aslında Club Sporum üyesiyim yıllardır. Daha sonra değerli arkadaşım Aydın Çavuşoğlu, değerli kardeşim tavsiye etti. Geldim bir gün, gezdirdiler beni. Daha sonra birkaç hafta sonra maalesef <laughs> işimden kaynaklı birkaç gece denk geldi ve biraz ağır geçti geceler. Yaklaşık bir hafta sonra da çekimim vardı. Kendime gelmek zorundaydım. Hemen Aydın aklıma geldi. Ondan sonra Only Health'e geldim ve beni 4 günlük bir detoks programına soktular ve gerçekten çok çok memnun kaldım. Tüm çalışan elemanların ilgi alakası, her şey çok iyiydi. Tabii yani birinci gün çok iyi, çok farkına varmıyorsunuz. İkinci gün yavaş yavaş farkına varıyorsunuz. Bu vitamin takviyeleri, birkaç gün katı yemiyorsunuz. Evinize götürürken de size sıvı, çorba tarzı şeyler veriyorlar. Ama dördüncü günün sonunda kendinizi sanki yeniden doğmuş gibi hissediyorsunuz. Ve ilgi ve alaka o kadar iyiydi ki saniye saniyesine hemen vitamininiz ya da o vitamin hapınız ya da içmeniz gereken şey önünüze hemen geliyordu. Ya genelde performansa dayalı mesleği olan insanların tercih etmesi gerekiyor ve ben 4 gün aslında detoks için yeterli mi bilmiyorum. Biraz az geldi ama mesleğimden dolayı maalesef 4 gün gelebildim. Daha sık gelebileceğim boş zamanlarım da olacak ve mutlaka geleceğim. Yoğun çalışan insanlar için özellikle, yoğun çalışan insanlar için de kendilerine en azından bir 3-4 gün ya da tatilde bir 10 gün zaman ayırırlarsa gerçekten vücudun tamamen ve tamamen arındığı, temizlendiği bir ruha sahip oluyorsunuz ve kendinizi tertemiz hissediyorsunuz.